Müzesinde yetmiş iki şampiyonluk kupası bulunan Türkiye'nin en popüler takımlarından Fenerbahçe'nin kuruluşu bin sekiz yüz doksan dokuzlara dayanmaktadır. bin sekiz yüz doksan dokuz yılında Kadıköylü gençler Reşat Danyal ve Mehmet Ali Beylerin önderliğinde Siyah Çoraplılar adı altında bir araya gelerek bir kulüp kurdular. Daha sonra Siyah Çoraplılar çeşitli nedenlerle dağıldı. bin dokuz yüz iki yılında kurulan Kadıköy Futbol Kulübü de aynı nedenlerle kapandı. bin dokuz yüz yedide Ziya, Ayetullah ve Necip adlı gençler Fenerbahçe Futbol Kulübü'nün temellerini attılar. Fenerbahçe, Osmanlı döneminde İstanbul'da Müslüman futbolculardan oluşan ilk Türk takımı olarak büyük sevgi ve coşkuyla karşılandı. Özellikle yabancılardan kurulu takımlara karşı elde ettiği başarılar taraftarlarının artmasına yol açtı. bin dokuz yüz dokuz yılında İstanbul Ligi şampiyonluğunu kazanması ve aynı başarıyı üç yıl ard arda elde etmesi Fenerbahçelilerin bütün yurtta sevilmesini sağladı. Bu sevgi bin dokuz yüz on sekiz yılında Atatürk'ün kulübü ziyaretiyle ayrı bir anlam kazandı. İşgal yıllarında düşman ordularının takımlarını yenmesi de bütün yurtta Fenerbahçe sevgisinin çoğalmasının sebeplerinden biriydi. Fenerbahçe futbol takımı bin dokuz yüz elli dokuz yılında kurulan Türkiye birinci Profesyonel Ligi'nde on iki şampiyonlukla en çok şampiyon olan takım unvanını elinde bulunduruyor. Sarı lacivertliler seksen sekiz golle kendilerine ait bir sezonda en çok gol atan takım unvanını geçtiğimiz sezon attığı yüz üç golle yeniledi. Fenerbahçe'nin müzesinde ayrıca dört federasyon, dört de Cumhurbaşkanlığı Kupası bulunuyor. Şimdi Sarı lacivertli takımın bu sezonki kadrosunu tanıyalım. Schumacher, dünya futbolunun büyüklerinden Fenerbahçe kalesindeki büyük güven. otuz beş yaşında ikinci sezonu. Erdi, bu sezon iki numaralı formanın en büyük adayı. yirmi dört yaşında üçüncü sezonu. Küçük Şenol, savunma ve hücumda takımın büyük kozu. yirmi sekiz yaşında ikinci sezonu. Nezihi, tecrübe ve hırsın simgesi. otuz üç yaşında üçüncü sezonu. Vishnevski, bu sezon Fenerbahçe'de görev yapan Sovyet libero. otuz iki yaşında Sovyetler Birliği'nden transfer. Hakan, enerjik ve teknik, Fenerbahçe'nin orta alandaki dinamosu. yirmi iki yaşında ikinci sezonu.
Müjdat, yılların tecrübesi ve takımın jokeri. yirmi sekiz yaşında on birinci sezonu. Büyük Şenol, üstün fiziği ve hırsıyla bu sezon dokuz numaralı formanın en büyük adaylarından biri. yirmi sekiz yaşında altıncı sezonu. Oğuz, orta sahanın beyni. yirmi altı yaşında Oğuz, Oğuz'un ikinci sezonu Fenerbahçe forması altında. Ve Aykut, Fenerbahçe'nin gol makinesi, geçtiğimiz yılın gol kralı Aykut yirmi dört yaşında ikinci sezonu. Serdar, orta sahanın çalışkan ismi, yirmi sekiz yaşında ikinci sezonu. Nielsen, Fenerbahçe'nin Danimarkalı yeni gol ümidi. Rıdvan, Fenerbahçe takımının her şeyi. Süratiyle, çabukluğuyla Fenerbahçe'yi gollere taşıyan isim. yirmi yedi yaşında üçüncü sezonu. Neşet Sakaryaspor'dan transfer. Batur altyapıdan yetişti. Murat dördüncü sezonu. Cafer İnegölspor'dan transfer. Bilal dördüncü sezonu. Mustafa Kurt Federal Almanya'dan transfer. Bilal Güven ikinci sezonu. Şenol Bursaspor'dan transfer. Bahadır altyapıdan yetişti. Taygun ikinci sezonu. İsmail yedinci sezonu. Hasan sekizinci sezonu. Ergin ikinci sezonu. Fenerbahçe Teknik Direktörü Veselinovic, lig ve Avrupa Kupalarındaki beklentilerini kameralarımıza şöyle açıkladı.
Das
Programımız doğrultusunda Federal Almanya'da yirmi beş günlük bir kamp dönemi geçirdik. Bu süre içinde futbolcularımın çalışmalarından çok memnun kaldım. Bundan sonraki çalışmalarımız da yine daha önceden belirlenen program doğrultusunda İstanbul'da devam edecek. Bu sezonda Fenerbahçe olarak beklentilerimizin ne olduğu sorusuna gelince, Fenerbahçe'nin ligde ikinciliği düşünmesi zaten mümkün değil. Fenerbahçe'nin düşüneceği tek şey var, o da lig şampiyonluğu. Ayrıca amacımız Federasyon Kupası'nda kazanmak. Avrupa Şampiyon Kulüpler Kupası'nda Çekoslovakya'nın Sparta Prag takımıyla birinci turda oynayacağımız maçta en iyi sonuçları alarak tur atlayacağımıza inanıyorum. Takım kaptanı Schumacher'in görüşleri şöyle. Şampiyonluğu her şeyden önce önümüzdeki sezonda korumak zorundayız. Şampiyonluğun en büyük adaylarından biri yine Fenerbahçe. Avrupa Kupalarında da iddialıyız tabii. Önümüzdeki turlarda karşımıza Federal Almanya veya İtalya'dan güçlü bir takım çıkmadığı takdirde çok daha ileri gidebiliriz. Bu arada taraftarlardan bütün takımları centilmence desteklemelerini bekliyoruz. Kötü tezahürat maç içinde bizleri olumsuz yönde etkiliyor. Bu yüzden bazı maçlarda kötü oynuyoruz. Bu bakımdan kötü tezahürat yapılmamasını diliyoruz.
Şöyle.
Evet.